Evet, biz başladık, çok oldu. Neydi? Süper ikiliyi alacaktık. Örnek Akademi'den Türkçe Süper İkili beşinci sınıf kitabımızı aldığında eline hem çalışma fasikülleri gelecekti hem de ne gelecekti? Bir ödev soru bankası. Bu ikisi birlikte çalışıyordu ve zaman zaman derslerimiz bittiğinde sana oradan ödevler de vereceğiz demiştim. Hem ders anlatımlarını hem de soru çözümlerini ayrı ayrı izleyebilirsin burada. Hadi bakalım bugünün konusu ne? Eş ve karşıt anlamı konuşacağız bu videoda. Şimdi biz bir metinle başladık buna. Metinleri dediğim gibi çok kısa tutuyorum. İlgi çekici ve kısa metinler seçmeye çalışıyorum. İçinde de bazı sözcüklerin koyu yazıldığını görüyorsun. Şimdi aşağıdaki metni okurken koyu yazılan sözcüklerin cümlede kazandıkları anlamı bir tahmin edelim. Yani bunu hep yaptık şimdiye kadar. Bağlam içinde sözcüğün ne anlama geldiğini bir tahmin edelim. Sonra bu sözcüklerin yerine kullanabileceğimiz başka sözcükler olup olmadığını düşünelim. Çünkü eş anlam dediğimizde aklımıza ne gelecek? Bir sözcüğün hani sesi farklı olabilir, harfleri farklı olabilir ama başka bir sözcük tarafından e, aynı anlamı ifade etmesi. Yani iki farklı sözcük aynı anlamı ifade edecekler. O zaman sözcüklerin eş anlamlı olduklarından söz edebiliriz. Yani analiz yerine buraya ne koyabiliriz? Ad yerine ne, biçim yerine, tesadüf yerine ne koyabiliriz? Birebir onlarla aynı anlama gelen neler olabilir? Bir bakacağız. Metni hızlıca bir okuyalım mı? Satrançta iyi olan hayatta da başarılı oluyor. Satranç stratejik düşünme, sabır ve analiz yeteneklerini geliştiren bir oyun olarak bilinir. Analiz, bir şeyi analiz etmek, onu parçalarına ayırmak, ayrıntılarını tek tek düşünüp bir karara varmak değil mi? Tanımak, parçaları, parçalardan hareketle o bütünün ne olduğunu tanımaya çalışmak. Böyle bir oyun olarak bilinir. Adını türlü biçimlerde duyurmayı başaran birçok sanatçının adını, yani kişinin ismi, adı, yani ne diye anıldığı, bana Önder demişler, sana işte Veli Ahmet, Zeliha değil mi? Yani kişinin adından kastımız onun karşılığı. Sonra türlü biçimlerde, şekillerde, formlarda duyurmayı başaran birçok sanatçının ya da bilim insanının aynı zamanda çok usta bir satranç oyuncusu oldukları da biliniyor. Bu bir tesadüf olabilir mi? Tesadüf, bir rastlantı olabilir mi diye soruyoruz. Satranç ile ilgili olanların bildiği isimlerden biri Garry Kasparov. Sadece yirmi iki yaşında dünya satranç şampiyonu olan Kasparov aynı zamanda siyasetle ilgilenmiş ve birçok kitap yazmıştır. Yani metnin vermeye mes- çalıştığı mesajı da iyice anladık. Yani satrançla ilgilenen kişiler e, bu oyunun onlara kattıklarıyla beraber farklı alanlarda da kendilerini gösterebilirler diyor. Şimdi metnin içinde analiz, ad, biçim ve tesadüf gibi sözcüklerin ne anlama geldiğini çok iyi anladık. Bunlarla ilgili artık şu soruları cevaplayabiliriz.
E, diyor ki e, öğretmenimiz bazı sözcüklerin yazılışları farklı ama aynı şeyi anlatırlar. Buralar böyle not almamız gereken şeyler. Onları hisset artık. Bir cümlede cümlenin bağlamına uygunsa siyah yerine kara sözcüğünü de koyabilirsin ama bağlama uygunsa tabii. Çünkü anlamları aynı. O halde eş anlamlı sözcükleri birbirinin yerine kullanabiliriz. Yani yakın anlamlı bile olmayacaklar. Birebir aynı şeyi karşılayacaklar. Sesleri farklı, okunuşları farklı ama anlamları aynı olmalı. Peki eş anlamlı diyebilmek için buna ihtiyacımız var. Şimdi uygulama bir şeyden, etkinlik bizden şunu istiyor. Koyu harflerle yazılan kelimelerin yerine kullanılabilecek sözcükler karşılarına yazılmış. Doğru ya da yanlış olarak bunları belirleyin diyor. Zaten hani karşılarına alternatif kelimeler koymuşuz. Analiz dediğimizde karşısına birleştirme demişiz ya. Aksine ayrıştırma, ayırarak e, ayrıntıların e, her birine hakim olma anlamı var burada. Onları e, onlardan hareketle bütünün ne olduğunu kavrama anlamı var. Dolayısıyla burada birleştirme değil de ayrıştırma gibi bir şey söylenebilirdi. Ad sözcüğünün karşılığı isim olmalı. Bunlar eş anlamlı sözcükler, kesinlikle doğruydu. Biçim sözcüğünün yerine şekil, tesadüf sözcüğünün yerine de rastlantı güzel tercihler olmuş. O zaman bunların her birine de doğru demeni beklerdik. Peki var mı bunlarla ilgili sormak istediğim bir şey? Eş anlamlılığın ne olduğu ile ilgili bir fikrimiz var. Sözcükler farklı şekilde yazılıyorlar ama aynı şeyi karşılıyorlar. Tıpkı okulla mektep gibi. Zaten genellikle de şöyle olur. Bir sözcüğün karşıladığı varlığa yabancı dillerden de gelen karşılıklar vardır dilimizde. Bunlar oturmuştur. Mesela öğrenci yerine talebe dediğimizde öğrenci bunun Türkçesi, talebe de Arapçası gibi. Ama dilimizde oturmuş ve aynı şeyi karşılıyorlar. Genellikle de böyledir. Bazen hani onun dışında da olur. Neşeli ve şen, sağlıklı ve sıhhatli, saygı ve hürmet, değil mi? Bunlar farklı şekilde yazılsalar da aynı şeyi karşılıyorlar. Eş anlamlı sözcükleri bulmakta çok da zorlanmıyorsundur. Öyle tahmin ediyorum. Hadi geçelim şunlara. Şimdi bu tabloda eş anlamlı sözcükleri senin bulmanı istemişiz. Kitap elindeyse lütfen önce kendin onun üzerinde bir dur. E, videomuzu durdur. Oradakileri bir belirle, eş anlamlıları ne söyleyeceksin? Sonra benimle beraber kontrol edersin. Sözcüklerin eş anlamlarını bulup karşılarına yazmamızı isteyen bir etkinlik. Kırmızının eş anlamlısı al, kalp yerine yürek, kelime yerine sözcük. Mesela bir tanesi Türkçesi, bir tanesi gene Arapçası. Siyah sözcüğün yerine karayı koyduk. Yaslanmak yerine dayanmak, bir şeye yaslanmak. Hani ağırlığını bir şeyin üzerine vermek gibi düşünebiliriz. Uygarlık, medeniyet, hafıza, bellek, değil mi? Millet, ulus, fiil, eylem, öykü, hikaye, zengin, varlıklı. Bunun yanına şey de yazabiliriz. Varlıklı ve varsıl, varsıl sözcüğünü de koyabiliriz bir kenara. Yoksul, fakir, nasihat, öğüt, şair, ozan gibi sözcükler her defasında birbirleriyle aynı şeyi karşılıyorlar. Bunlardan herhangi biri bir diğerinin yerine tabii ki bağlamda uygunsa kullanılabilirler. Peki şimdi Rıfkı der ki öğretmenim ben bunu anladım ama inmek sözcüğünün zıt anlamlısı binmek midir? İnmek, binmek olabilir gibi değil mi? Ama öğretmen orada bir şeye dikkat çekiyor. Lütfen sen de dikkat et. Çok önemli bir şey söylüyoruz burada.
Bu cümleye göre değişir aslında. Ağaçtan indim dediğimizde ağaca binmek olmaz. Ağaca çıkmak olur. Yani inmek sözcüğünün karşıtı burada hani yukarıdaki gibi binmek olmadı da çıkmak oldu. Dikkat et. Arabadan indim, arabaya bindim. Bu sefer oluyor. Yani cümlede kullanıldığına, nasıl kullanıldığına bakarak onun karşıtını da belirlemek mümkün olabiliyor. Demek ki karşıt anlamlı sözcükleri cümlede e, tam olarak bağlamdan hareketle belirleyeceğiz. Tamamız. Peki kafama bir şey daha takıldı. İnmek sözcüğünün karşıtı inmemek olur mu? Ah, bu da çok önemli bir ayrıntı. Bu da önemli. Neden? Burada şimdi öğretmenin söyleyeceği şeyi not alalım. İnmemek sözcüğü, inmek sözcüğünün olumsuzu. Çünkü e, sözcüklerin olumsuzu o sözcüklerin karşıtı sayılmıyor. Çok önemli. Bunu yaz ve kenarına köşesine bir şeyler çiz. Yani mutlaka önemsediğimizi sen de e, hatırla daha sonra çalışırken. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün karşıtı sayılmıyor. Gelmek sözcüğünün karşıtı gitmek. Olumsuzu gelmemek. Aynı şey değil bunlar. Mesela gelmek, gelmemek başka bir şey, gitmek başka bir şey. Birbirini karşılamadığı için sözcüklerin, özellikle fiillerin karşıtlarıyla olumsuzlarını karıştırmayalım. Tamam? Olmak ya da olmamak dediğimde ne oldu? Fiili karşıtıyla kullanmadım, olumsuzuyla kullandım gibi. Şimdi aşağıda bir etkinliğimiz var. Onu mutlaka kendin videoyu durdurup bir doldur. Sonra benimle tek tek incele ve dene, kontrol et. Diyor ki tabloda verilen boşlukları uygun sözcüklerle doldurun. Sözcüğün kendisini burada vermişiz. Bir yerde karşıt yani zıt anlamlısını vereceğiz. Bir yerde de olumsuzunu vereceğiz. Gülmek sözcüğünün karşıtı gülmemek değil. Bu olumsuzu. Onun karşıtı nedir? Ağlamak. Küsmek, küsmemek ve barışmak. Gitmek, gitmemek ve gelmek. Yani hem olumsuzu hem de olumlusun o şey karşıtını ayrı ayrı görmeni istedim. Vermek sözcüğünün karşıtı vermemek olamaz. O sadece nesi olabilir? Olumsuzu olabilir. Oysa biz karşıtını istersek ne olmalı? Vermek, almak olmalı. Hızlanmak, yavaşlamak sözcüğü bunun karşıtı olur. Hızlanmamak sözcüğü de bunun olumsuzu olarak düşünülebilir. Karşıt sözcüklerle ilgili de güzel ve önemli bir etkinlikti. Yani sözcüğün karşıtı cümleye göre değişebilir ve olumsuzu da onun karşıtı sayılmaz. Bunları hallettiysek devam edebiliriz. Peki şimdi de bizden istediği bu tablodaki sözcüklerin eş anlamlılarıyla eşleştirilmesi. Güzel, eş anlamlılarıyla uygun şekilde eşleştirelim. Lisan sözcüğünün karşılığı dil olabilir. Şuradaki dil sözcüğü, bunu buraya yazabiliriz. Dil, e, Türkçe, İngilizce, Almanca gibi anlamlarıyla lisan sözcüğünün karşı şey eş anlamlısı. Oysa dil sözcüğü hani dilimde bir tat var dediğimizde o başka bir yere gider. Onun bu lisanla bir ilgisi yok. Yani sözcüklerin hangi anlamda kullanıldıkları da bizim için kıymetliydi. Hata sözcüğünün kar, eş anlamlısı şuradaki yanlış olabilir. Buraya F yazabiliriz.
Mabet sözcüğünün tapınak olabilir. Buraya C yazabiliriz. Besin sözcüğü gıda var mı? Var. Evet. Besin ve gıda aynı şeyler. Ne demişiz ona? G demişiz. Buraya G yazmalıyız. Dinlenme. İstirahat gibi bir şey görmüştüm az önce. Heh, I maddesini onu yazabiliriz. Farklı ne olabilir? Değişik sözcüğünü yazabiliriz. Farklı olan değişik olandır çünkü. Saadet, mutluluk gibi bir şey olması lazım. A seçeneğinde vermişiz. Tanım. Ee, nerede, nerede, nerede? Tanımın başka bir şeyi mi var oralarda? Tarif. Heh, tarif sözcüğü. Bir şeyin tanımı onun tarifi gibi düşünülebilir. Buraya D maddesini yazabilirim. Rastlantıya tesadüfü yazacağım şurada. Bu arada yazdıklarımızı çizmeyi unutmayalım. Tesadüf sözcüğü E maddesindeydi. Buraya yazdım. Vaka da olay sözcüğüyle eş anlamlı. Onu da Ç maddesiyle buraya yazdım. Aşağıdakilerle kıyaslarsın sen. Umarım ben de bir hata yapmamışımdır. Şimdi bizden istediği de bu sefer bu sözcükleri karşıt anlamlarıyla kıyaslamak, yani eşleştirmek. Şişman sözcüğünün karşıt anlamlısı zayıf olmalı. Şuraya E'yi yazmalıyız. Neşe, e, hüzün var mı? Bir bakıyorum şöyle. Keder var mı? Ha, keder var. Güzel. H, e, H maddesini buraya yazabiliriz. Galip, mağlup. Galip olmak yenmek demek. Mağlup yenilmek demek. Mağlup sözcüğünü G maddesiyle buraya yazabiliriz. Pahalının karşıtı e, ucuz olmalı. I maddesini buraya yazalım. Cimri, cömert. E, cimri olan e, pek paylaşmak istemez elindekileri. Cömert olan da hep paylaşmak ister. Bu karşıtı bunun. Karşıtlarını yazıyoruz, unutma. Yapay ve doğal birbirinin karşıtı. Buraya Ç diyebiliriz. Gerçek ve yalan birbirinin karşıtı. Buraya B diyebiliriz. Evli ve bekar. Evet, buraya C yazabiliriz. Gündüz ve gece birbirinin karşıtı gibi düşüneceğiz. Ve tavanla taban sözcüklerinde birbirinin karşıtı gibi düşüneceğiz. Umarım gene bunlarda da bir hata yapmamışsındır Önder Hocam. Evet, sen de varsa sormak istediğin herhangi bir şey, bunlar üzerine konuşabiliriz. Şimdi artık en sevdiğimiz yer geldi. Nedir en sevdiğimiz yer? Soru çözmek. Ödev soru kitabında artık on üç ve on altıncı sayfalar arasını, yani ödev testi beş ve altıyı çözebiliriz. Onları çözdükten sonra benden yapamadığın sorularla ilgili çözüm videolarından destek almayı unutma. Kendine iyi bak, eyvallah.